Davul zurnalar eşliğinde meşalelerle karşılandı. Seçim arifesi olmamasına rağmen yoğun ilgi gördü. Karpuzboğazı sakinleri Başkan Özer'i bağrına bastı. Göreve geldiği günden itibaren Eğirdir'e birçok yatırım ve hizmet kazandıran Belediye Başkanı Mustafa Özer, ilçe halkına verdiği sözleri birer birer yerine getirmeye devam ediyor. Bu doğrultuda Pınarpazarı Mahallesi Karpuzboğazı mevkii sakinlerine verdiği doğalgaz ve altyapı sözünü de yerine getiren Başkan Özer, Karpuzboğazı site sakinleri tarafından düzenlenen teşekkür davetine katıldı. Halkın yoğun ilgisiyle karşılanan Başkan Özer, vatandaşlarla yakından ilgilendi.
Başkanımız bu kadar kısa süre
Karpuzboğazı mevkiinde bulunan mezbahanın iptal edildiğini söyleyen Başkan Özer, bu bölgede yaşayan vatandaşlarımızı pis kokudan, sinekten ve kötü görüntüden kurtardık dedi.
Maalesef küresel kuraklık, küresel ısınmayla birlikte su sorunumuz var. Allah hepinizden ayrı ayrı razı olsun. Biliyorsunuz yeri geldi üçüncü kattan üzerine suyu veremedik. Biz her şeyin bilincindeyiz. Yani bazen iyi niyete suistimal eden bazı arkadaşlarımız diyorlar ki ya Eğirdir Belediyesi ikinci kattan üzerine su vermiyor. Ya kıymetli hemşerilerimiz, en önemli ihtiyaç, en temel ihtiyaç, en yaşamsal ihtiyaç sudur. Öyle değil mi? Yahu bir düşünün. Sizin ayağınıza kadar doğalgazı getiren bu adam. Ayağınıza kadar bu açık fitness aletlerini getiren bir adam. Halk ekmeği getiren birisi. Size niye su vermesin ya? İnanın suyla ilgili çok büyük sıkıntılarımız var. Sadece Eğirdir değil, tüm ülke genelinde büyük sıkıntılar var. Hatta çoğunuzun muhakkak duymuşsunuzdur. İlçe genelinde, ilçe merkezinde yapmış olduğumuz toplantılar neticesinde ani, anlamsız ve belediyeden izinsiz sondaj çalışmalarına yasak getirdik. Bunu niye getirdik? İlk önce yaşamsal sıvı, yani su. İlk önce evlerimizin ihtiyaçları dedik. İlk önce ben vatandaşlarımızın, hemşerilerimizin evsel, yaşamsal, kullanımsal sularını vereyim ki sonrasında eğer bu su bize yeterse isteyen istediği kadar sondaj da açabilir. Onu karışmayız. Yetkimiz de yok. Ama ilk önce evlerde su, kullanım suyu dedik ve sizin için çalışmayı da devam ediyoruz. Sitemizin karşısında olan boş alanın haritasını açtığımız zaman haritada Karpuz sitesinin karşısındaki yerin maalesef mezbahane olarak geçtiğini görmüştük. Yazın sinekten geçilmeyecek, kokudan geçilmeyecek, hayvan kanından, hayvan sakatatından ve bu hayvanların kesildiğini burada hisseden sokak hayvanları da buraya gelecek. Yani mahalleye ciddi manada bir zarar olacaktı. Ben kendimi sizlerin yerine koyup ya dedim burada benim karşımda, dibimde, yanımda mezbahane olsa ben rahat eder miyim? Rahat eder miydiniz? Mantıklı bulan var mı burada mezbahaneyi? İptal ettik. Karpuz Boğazı'nın yanımızdaki bulunan arsayı mezbahane alanı olmaktan çıkartıp bakanlıkça da bunu onaylattık. Buraya yerleşim yeri ilan ettik. Ve sizi mezbahaneden kurtardık. Kokudan, pisten, sinekten, her şeyden kurtarmış olduk.
Başkan Özer ayrıca mahalle sakinlerine TOKİ müjdesi de verdi.
Biz bugün sabah itibariyle aynı Karpuz Boğazı'nın bir benzerini sizin yan tarafınızda iptal etmiş olduğumuz mezbahane alanında bugün ilan ettik. Eğirdir Belediyesi olarak TOKİ'nin yani Toplu Konut İdaresi'nin bir benzerini hemen sizin yanı başınızda bir, içerisinde hidroforların olduğu, yani sular kesilse bile, sular gelmese bile hiçbir dairede susuzluğun yaşanmadığı, her daim temiz suların aktığı, güneş enerjili, depreme dayanıklı, modern yeni bir site inşasını Eğirdir Belediyesi öncülüğünde başlıyoruz arkadaşlar. Hepinize hayırlı ve mübarek olsun. Ben dar gelirli vatandaşlarımıza, özellikle evi olmayan vatandaşlarımıza hızlı bir şekilde yaklaşık bir buçuk yıllık bir zaman dilimi içerisinde iki artı bir sosyal konutlarını Eğirdir Belediyesi sosyal konutları olarak inşallah bir buçuk yıl içerisinde sahiplerine teslim etmek suretiyle bu hizmeti de sizlere kazandırıp bölgemizin cazibesini daha da artırmayı planlıyoruz. Sizler bize destek olduğunuz sürece, duacı olduğunuz sürece Hizmetler bir bir akıp ayağınıza kadar gelecek. Çünkü benim hemşerilerim her şeyin en güzelini, en iyisini, en alasını hak ediyorlar.
Belediye Başkanı Mustafa Özer'e çalışmalarından dolayı teşekkür eden vatandaşlar, "Başkanımızdan çok memnunuz, hizmetlerinin devamını diliyoruz" dedi.
Gerçekten e, iyi çalışmalar oluyor burada. Gerek doğalgaz olsun, gerekse altyapı, üst yapı olsun, iyi çalışmalar oluyor. Belediye başkanımızın çalışmalarından memnunuz. Devamını diliyoruz.
Eğirdir Belediye Başkanı Mustafa Özer'den memnunuz.
Bilir miyiz?
Ya gayet memnun herkes yani bu usta. Temizliğinden, yapımdan dolayı, yani şu anda bu binaların bu hale gelmesinden dolayı yani halkımız genellikle memnun tabii ki.
Başkanım her zaman için bize onurlandırmıştır. Mustafa Özer her zaman için bize destek çıkmıştır. Yaparsa AK Parti yapar, yaparsa Mustafa Özer yapar diyoruz.